Yetinmeden bahsettiniz mesela. İnsanlar yetinmenin kendileri için pozitif bir eylem olduğunu bazen anlayamayabiliyor. Bunu bir yoksullukla mesela sürekli eşleştirebiliyorlar. Halbuki biz modern psikolojide çok görüyoruz yani bunu. Yetinemeyen insanların nasıl depresif olduklarını, dünya içerisinde nasıl problemler yaşadıklarını, birçok maddi şeyi elde etmelerine rağmen neden mutlu olamadıklarını daha çok görebiliyoruz. Şükür aslında gerçekten burada bir çözüm olduğunu düşünüyorum.
Şimdi Furkan'cığım, son olarak madem süremiz doldu, ben de moderatörlük yaptığım zaman bunun ne kadar sıkıntılı bir şey olduğunu bildiğim için o yüzden zorlamıyorum seni.
Hı hı. Evet. Sağ olun.
Şimdi hepimizin şunu anlamamız gerekiyor. Biz belki şu anda sahip olduğumuz hayatlardan şikayet ediyor olabiliriz. Ama şunu unutmamak lazım. Çocukluk döneminde itibaren bu yaşlarımıza gelene kadar karşılaştığımız şeyler bir kısmı ne kadar bizim için olumsuz olarak gördüğümüz şeyler olursa olsun kimse şunu bilemez. Yani şu anda sahip olduğun şeylerin hepsi Allah'ın sana lütfudur ve aynı zamanda belki de Allah sana bu lütfunu göstermemiş olsaydı belki nasıl bir hayatlarla karşı karşıya gelecektin. Kimse bunu bilemez. Yani küçük yaşta diyelim başına gelen olumsuz bir durum bir kazaya sebep olabilir, kendisi kaza geçirebilir, bambaşka bir hayatı olabilir. Ya da işte yetişkinlik döneminde isteyerek ve istemeyerek bir hata yapabilir ve bambaşka bir hayatı olabilir. Yani sahip olduğumuz şeylerden dolayı ve bu sahip olduğumuz şeyleri verenin Allah olmasından dolayı gerçekten sürekli bir memnuniyet ve şükür içerisinde olmamız lazım. Yani bunu bakın samimiyetle söylüyorum. Bunu gerçekten idrak edebilirsek, yaşayabilirsek, şükür sahibi olan insanların yaşadığı bir toplum olabilirsek emin olun birçok sorun baştan aşağı düzelecektir. Yani birçok sorun kendiliğinden düzelecektir. Bir şey yapmaya gerek kalmayacaktır.